YouTube'da başarılı olmak için durmadan video çekmeniz gerektiği söylenir, değil mi? Peki ya bu doğru değilse? Bugün o eski kuralı yıkıyoruz. Olay nicelik değil, nitelik. İşte size tek bir videoyla, evet tek bir başyapıtla nasıl viral olabileceğinizi gösteren o formülü anlatacağım. Şimdi şu ekrandaki rakamlara bir bakın. Sıfırdan başlayan bir kanal, daha ilk videosu ve bum! Bir günde bir nokta iki milyon izlenme. İmkansız gibi duruyor değil mi? Ama değil. Bu kesinlikle şans değil, bu bir formül. Ve merak etmeyin, birazdan bu formülün tüm sırlarını birlikte çözeceğiz. Ama önce YouTube'a yeni başlayanların duyduğu ve aslında tüm potansiyellerini yok eden o büyük yalanı bir kenara atalım. Hani o sürekli duyduğumuz bir laf var ya, en az elli video çek, bir tanesi elbet tutar. İşte o kocaman bir yalan, o devir bitti. O strateji resmen emeğinizi ve zamanınızı çöpe atmak demek. Artık olay tamamen farklı. Olay rastgele ateş etmek değil, lazer odaklı tek bir atış yapmak. Yani başarı için özel olarak tasarlanmış o tek bir başyapıtı yaratmak. Peki o başyapıtı nasıl yaratacağız? Önce işin temelini, yani YouTube algoritmasının bizden aslında ne istediğini anlamamız lazım. Bütün o karmaşık analizleri, verileri bir kenara bırakın. Çünkü algoritmanın özünde istediği sadece iki basit şey var. Birincisi, insanların videonuza tıklaması, ikincisi de tıkladıktan sonra izlemeye devam etmesi. İşte bütün oyun bu ikisi üzerine kurulu. Demek ki başarının iki anahtarı var. Tıklama oranı ve izleyiciyi tutma. İlki, yani tıklama oranı, o harika fikir, başlık ve kapak fotoğrafıyla insanları videoya çekmek. Bu işin vitrini. Ama asıl büyü, asıl olay ikinci kısımda başlıyor. İzleyiciyi tutma. Çünkü düşünsenize, biri kapıdan girdi ama iki saniye sonra çıktı. O tıklamanın ne anlamı kaldı ki? Hiçbir anlamı yok. İşte tam da bu noktada sahneye o sihirli kelime çıkıyor. Hikaye. İşte size o yüksek izlenme oranlarını yakalamanızı sağlayacak gizli silah. Çözüm, binlerce yıldır denenmiş ve kanıtlanmış bir formülde saklı. Bu gizli silahın adı Kahramanın Yolculuğu. Star Wars'tan Harry Potter'a, en sevdiğiniz filmlerden tutun da milyonlarca izlenen o viral YouTube videolarına kadar hepsi ama hepsi izleyiciyi ekrana kilitlemek için bu evrensel ve inanılmaz güçlü hikâye anlatımı yapısını kullanıyor. Hazır mısınız? Şimdi bu formülü alıp kendi videonuza nasıl uygulayabileceğinizi on iki basit adımda göstereceğim. Her şey ayrılış dediğimiz fazla başlıyor. Yani hikayenin temelini atıyoruz. İlk üç adım sahneyi kurar. Birincisi sıradan dünya. İzleyiciye kahramanı tanıtın. Bu siz olabilirsiniz ya da videonun konusu. İkincisi maceraya çağrı. Bu videonuzun izleyiciye verdiği söz. Mesela bu videoda size hayatınızın makarnasını yapmayı göstereceğim. Üçüncüsü çağrının reddi. Bu izleyicinin aklındaki o sestir. Ama ben hiç makarna yapmadım ki, çok zor duruyor. İşte tam bu anda o şüpheyi kırıp onu yolculuğa ikna etmeniz gerekiyor.
Dördüncü adım. Burası çok kritik. Eşiği geçmek. Bu videonuzun gerçekten başladığı an. İzleyicinin artık geri dönemeyeceği, konunun derinliklerine daldığı ve sizin o başta verdiğiniz sözü tutmaya başladığınız an. Makarna örneğine dönersek, bu tam olarak ilk malzemeyi tencereye attığınız andır. İşte şimdi başlıyoruz. Ve yolculuk başlar. Beşinci ve altıncı adımlarda işin içine testler, müttefikler ve düşmanlar girer. Yani gerilimi artırırız. Bir nasıl yapılır videosunda bunlar karşılaştığınız zorluklar olabilir. Hani sos çok cıvık oldu ya da eyvah hamur yapıştı gibi anlar. Bir ürün incelemesinde ise ürünün kötü yanları düşman, iyi yanları müttefik olur. İşte bu adımlar hikayenize heyecan ve derinlik katar. Her güzel hikayede bir kırılma anı vardır. İşte yedinci adım tam olarak bu, kriz. Her şeyin ters gittiği, umudun tükendiği o an. Belki denediğiniz tarif tamamen fiyaskoyla sonuçlandı. Sos yandı, her şey mahvoldu. Ama korkmayın, çünkü bu en karanlık anın hemen ardından sekizinci adım yani ödül gelir. O aha anı. Çözümün parladığı o an. Belki de sadece bir tutam tuz her şeyi kurtaracaktır. Artık kahramanımız yani izleyiciniz videonun başındaki kişi değil. Dokuzuncu ve onuncu adımlar, geri dönüş yolu ve diriliş tam olarak bu değişimi vurgular. İzleyici öğrendiği bu yeni bilgiyle bir dönüşüm yaşar. Artık sadece makarna yapmayı bilmiyor, bir kriz anında nasıl çözüm bulacağını da biliyor. Unutmayın, değişim yoksa hikaye de yoktur. Ve büyük final on bir ve on ikinci adımlar. Kahramanımız, yani izleyiciniz, kazandığı bu yeni bilgiyle, yani iksirle geri döner. Artık dünyası farklıdır çünkü bir sorunu çözmüştür. O artık mükemmel makarnayı yapabilen biridir. İşte bu döngüyü kapatan ve izleyiciye o harika tatmin duygusunu yaşatan güçlü bir sondur. Sakın bu anlattıklarımı sadece bir film analizi gibi düşünmeyin. Bu yapı sizin bir sonraki vlogunuzun, incelemenizin, eğitici videonuzun iskeletidir. Amaç, engel, kriz ve zafer. Her harika hikaye bu dört temel üzerine kuruludur. Peki ama bu neden bu kadar iyi işliyor? Cevap basit. Çünkü beynimiz binlerce yıldır hikayelerle düşünmeye ve öğrenmeye programlanmış durumda. Bu yapı izleyicinin zihninde sürekli o merak kancasını canlı tutuyor. Peki sonra ne olacak? Bu da ekranda gördüğünüz grafikteki gibi izlenme süresini tavan yaptırıyor. Hadi şimdi tüm bu bilgileri toparlayalım ve size hemen kullanabileceğiniz pratik bir araç verelim. İşte bir sonraki video fikrinizi test etmek için dört basit soru. bir. Karakterinizin amacı net mi? Ne istiyor? iki. Geri dönüşü olmayan bir eşiği geçiyor mu? üç. Her şeyin bittiği o en karanlık an var mı? Ve dört. En önemlisi, videonun sonunda karakter değişmiş mi, bir dönüşüm yaşamış mı? Eğer bu dört soruya da evet diyebiliyorsanız tebrikler. Elinizde potansiyel bir hit var demektir.
Artık rastgele video üretme devri bitti. Sıradan olmayı bırakın. Elinizde binlerce yıldır işe yarayan, kanıtlanmış, güçlü bir formül var. Şimdi tek yapmanız gereken gidip kendi başyapıtınızı yaratmak.
Bu videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricamız abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.